Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrullah. Ee, bu video kısa bir video olacak. Neden video atmadığımla ilgili. Şimdi sekizinci ayda bir tane aileme yeni bir birey daha katıldı. Asellina adı isminde minik bir hanımefendi daha e, ailemize katılmış oldu. Yani o şeydeki, ne derler, kanalımdaki metni bir iki gün içerisinde değiştirmeyi düşünüyorum. Ben artık evli ve bir çocuk babasıyım. Onun için bir tebrik mesajlarınızı da yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. İkinci kısım, e, malum ben bir üniversite okuyorum. Hitit Üniversitesi, mecburen ilimde olduğu için. Orada da inşaat teknikerliği bölümünü, inşaat teknolojisi bölümünü okuyorum. Onunla ilgili yoğun bir tempoda e, dokuz tane dersim vardı bu dönem totalde, artık kalanlar. E, Onları okudum. dokuz dersin sekizinin e, sınavlarına girmeye hak kazandım. Bir tane devamsızlıktan kaldım. Hiç dersine giremedim. sekiz dersinde e, altı tanesini finalde, bir tanesini bütünlemede verdim. Bir tane dersim daha da açıklanmadı. Muhtemelen ondan da geçeceğim. Yani dokuzda sekiz bir başarı, yani yüzde doksan civarında bir başarıyla bu dönemi de atlatmış oldum. E, benim için çok yoğun geçen bir zaman dilimiydi. Bir yandan çocuk, bir yandan ofis, iş güç, bir yandan e, e, onun sıkıntıları, okula gidip gelmesi, haftada üç gün dört gün okula gidiyordum. E, bu zaman diliminde mecburen ve mecburen biraz aksatmak zorunda kaldım. Ha, elimden geldiği kadar yorum yapanlara, isteyenlere e, yardımcı olmaya çalıştım. Ne kadar yardımcı olabildiysem tabii ki. E, onun haricinde bin yedi yüz elli üç abone olmuşuz. Çok çok teşekkür ederim. E, Beni yalnız bırakmadığınız için. Yani gerçekten ben onları gördükçe video çekmeye, e, sizlere daha böyle bu meslekle ilgili bilgiler vermeye çok istedim ama maalesef şartlar el vermedi. Ama bundan sonra e, ikinci dönem sadece iki tane dersim var. Öyle aşırı bir yoğunluğum olmayacak gibi duruyor. E, belediyede imar işlerine harita mühendisi olarak başlama durumum var. Başlarsam nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum. Ama orayı da idare etmem lazım. Büroyu muhtemelen kapatacağım ya da devredeceğim. Ama videolar devam edecek. Bilginiz olsun. Evet, durum bundan ibaret.
Bakalım artı mı yazacak bize, eksi mi yazacak? İlerleyen zamanlarda onların da videolarını çekeriz. Bu arada bazen okulla ilgili videolar çektim. Bazıları sakıncalı videolar, sistemle alakalı videolar. Onları pek yayınlamayı düşünmüyorum ama hazır rahatlamışken ikinci dönem biraz daha çekip biraz daha detaylı videolardan o kısmı da gösterebilirim. Hatta onunla ilgili ders notlarımla, sınavlardan kaç puan <laughs> almışımla ilgili merak edenler varsa onların da videosunu çekerim, koyarım kenara. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada çok detaylı bir on sekiz uygulaması yapacağım. Hatta bugün günlerden birinci ayın yirmi altısı Cumartesi günü bu videoyu çektim. Saat muhtemelen bir yandan yayına vereceğim onu. Ondan sonra bir on sekiz videosuna başlayacağım. Çok detaylı bir video çekeceğim ve e, mesleki kısımlarını da koyacağım. Bakalım, yani yapmaya çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kanalıma yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.